Arkadaşlar, arkadaşlar birazcık erken başladım. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Ve yanımızda önemli bir konuk var. Adı Karpuz. Evet, Karpuz yanımızda. Ne haber Karpuz? Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün yenileceksin. Yani yiyeceğim seni. O anlamda dedim. Ha, buradan bir şey yapamıyoruz. Durun. Şimdi ben en son Kaplumbağa köyüne gitmiştim. Şimdi ben kar biyomuna gideceğim. Arkadaşlar bu arada ben kaplumbağa biyomundaki görevleri tamamladım. Ama tekrardan tamamlayabilirim yani. Olabilir yani. Ne olur yani tekrar tamamlasak yani. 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 Tekrar tamamlasak ne olur yani şimdi yani şimdi sizdeki yani şimdi. Yani. Yani karpuz. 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 Düşme. O kadar yüksekten atlıyor ama karnı kırılmıyor. Şu tarafa hiç gitmeyeceğim. Köyleri falan da dinlemeyeceğim. Onların da değil. Siçka'yı ben çok dinlemiyorum ama Siçka'yı seviyorum yani. Yanlışlıkla kapattım ya, hadi. Siçka iyidir. Siçka adamdır. Değil mi? Siçka. Bazı Siçka. Ama gelme, pişman olursun. Kafasına koyduk. Gelme. Hayırdır oğlum? Allah Allah, havalara bak. Sanki bana genel kurmay başkanı. Şöyle geçtik. Ya ya bak bu tavşanlara gıcık olsam da. Oğlum gelsene. Çok güzel dojladılar. Gel gel. Hayırdır oğlum? Öl artık hadi. Daha geliyorsunuz mu? Arım geliyor. Arıları da sevmiyorum ha. Ters köşeliyorsun. Hayırdır? Arı oğlum bak. Kaçma. Ben o arıyı öldürmeden gitmem aga. Gel gel. Gel yapış. Arkadaşlar normalde buraya geliyoruz. İşte buradaki robotla falan dövüşüyoruz. Hayırdır. Ama durun ben şuraları hızlıca yapayım da. Buradan çıkıyoruz.
Hatta direkt şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Hiç burayla uğraşmadan geliyorsunuz. Zaten illaki buraya geleceksiniz. Buradan B yapıyorsunuz. Buradan A diyorsunuz. O geliyor zaten. Neden sizin kolunuz uzamıyor? Kolunuz direkt bedeninizden ayrılıyor bunda. Ama iyi oyun. Bırakalım. Gidiyorsunuz buradan. Bunu alıyorsunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan bunu yaptık. Öz, Bobo özgür bırakıyor. Sonra buradan iki kişi, yani iki tane ayıcığı da daha şeyden kurtarmamız lazım. Sonra tamam mı arkadaşlar? Burada geliyoruz. Burada gidiyoruz. Burada neydi? Kaplumbağa golem mi ne, öyle bir şey var. Aynen bak, kaplumbağa golemi. Bunları dövüyoruz, pataklıyoruz. Bunu kurtarmamız lazım. Hadi anladık. Tabii ki de okumuyoruz. Yat aşağı. Ya ya. Uy, Doge'u gördünüz mü? Ah be. Bitti. Canım fullleyek. Şimdi şuradan anahtarı alıyoruz. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Özgür, özgür bırakıyoruz. Beri. Beri midir? De. Artık adını tam bilmiyorum. Ama sonra buradan exit kapısı var. Çok gerçekçi. Ve çıkıyoruz. Sonra buradan Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Göbek saldırısı be. Yürü be. Mehmet Akif. Bizim sınıfta Mehmet Akif diye bir çocuk var. Mehmet Akif diye böyle bir şey. Böyle bir şey çıkarttı, biz de onu yapıyoruz. Duruyoruz yani, bağımlılık oldu. Ne yapalım? Mamu. Ha, ne yapıyorsun? Seni de pataklayayım biraz. Aa, pataklanmıyormuş. Neyse. Bana ne? Hı, umurumda değil. Bu kuşlar niye benden korkuyor oğlum? Valla. Uy, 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 uy. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Hadi aman aga. Hadi tamam anladık. Hunchin kanton ko. Huidi huidi ju. Very very good. One pound fish. Six four five four one pound fish. Six four. Burayı ben de daha tam bitiremedim.
Buradan çıkalım şöyle. Çıkıyorsunuz. Ha yok. Buraya kadar çıkabiliyorsunuz. O ne yapıyor? O nasıl bir hareketti? Bu ayının adını neye koyalım? Yorumlara yazın. Gel gel. Very very good. Fish. Sen de gel. Gel. Sen de gel. Oh my god, çok hızlısın bro. Eyvah. Boss. Buradan tüyüyorsunuz iki dakika. Merhaba, sen kimsin acaba? Neyse bana ne kimsen? Kimsin yani, bana umurumda değil. <laughs> Ben seni kurtarmıştım. Şş, adam. Kadın mıdır adam mıdır tam belli değil. Gel artık. Buradan atlasak ne oluyor ki? Aa, ipin üzerinde gittim ben. Buraya. Hı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çok fena bir yerde kaldım. İki tane o geyik üstüme geliyordu. Bir yumruk çaktım ikisine de. Şimdi ikisi de geliyor. Geldikleri gibi B'ye basacağım. Bir canım kaldı. Hemen alalım. Şunu da alalım. Ya abi. Drift atan araba gibi değil miyiz? Bak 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 şimdi. Oy, gördünüz mü? Abi ne yapacağım ben şu an? Bakalım burada ne yazıyormuş. Karlara basma ne olur. Basınca Allah tamam. Anam anladım tamam. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Ben basıyorum. Oğlum. Abi dur, en son bura, en son bura, en son bura. Niye karlara basmıyorum? Kar.
Vallahi oradan çıkıyorlar. Orada geyik var. Gelin oğlum, korkmuyorum lan. Korkmuyorum oğlum. Gel gel. Gel bir tane daha. Yapıştırayım yüzüne. Gel sen de. Seni ters köşe yapacağım. Oo, burada da uçan varmış. Nerede o şimdi? Oğlum neredesin? Gelmişsin. Sonra göbek saldırısı. Adam ol. Bu kadar iyi değil mi? Sen de geliyorsun. Gel kardeş gel. Sen de gel. Burası çok uzun ama ilk burayı yapmamız lazım. Sonradan geri döneceğiz. Oğlum penguen. Kafana bir atlayacağım şöyle. Bir şey yapma. Az önce anahtarın gölgesi vardı. Nerede oğlum anahtar? Üstte anahtar olması lazım. Bulacağız. Onu da bulacağız. <laughs> Oğlum bak ben de size uçacağım. Şöyle diye. Uy, gördünüz mü hareketi? Oo, burası zor. Haydi. Oğlum ne oluyor? Ekran oldu. Gelmeyin oğlum, gelmeyin, gelmeyin. Aa. Hadi yemek sepeti puzzle'ı yapalım. Gelin şimdi. Şimdi gelin oğlum. Gelin. Gelin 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 gelin. Oğlum çok mu istiyorsunuz ölmek? Pardon abi, özür dilerim abi. Abi ben ne dedim ki abi? Ne, niye kovalıyorsunuz ki? Allah be.
Yapamadım. Oğlum. Az önce ne oldu? Arkadaşlar geldim. Artık prolaştım bakın. Vallahi acımıyor yok. Ne diyorsun lan sen? Ah! Oğlum. Ben seni çatıdan girdim. Niye demiyorsun? Ama ben de deli miyim ya? Noel Baba mıyım? Çatıdan giriyorum ben de. Neyse şuradaki canı alalım. Aga. Mami. Ya bu. Nerede? Nereye? Ha, oradakine mi? Tavuğa mı? Neden? Neden? Oğlum oradan açamıyorum. Gelecekler, gelecekler. Bilmiyorum. Gelecek. Ben daha gitmem lazım. Aa. Anahtar aramaya devam. Yine üç ay kurtarmam gerekiyor. Bir anahtar kaldı. Yani bir ay kısacası. Arkadaşlar üst katta diye düşünüyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bakın gördünüz ya, bunlar hiçbir şekilde sürüklenmiyor. Heh. Vallahi yaptım. Yukarı. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu böyle. Oo, annemler uzak şehir izliyor. Uzak şehir sevenler yoruma bir şeyler yazsın işte oğlum. Ne fark et, ne yazdığınız fark etmez. Yorumları okuyorum.
Durun. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bunu buraya. Yok, bunu buraya. Yok. Yok, hayır ya, ben ne yaptım? İki saat uğraşacağız. Boş ver. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimsenin korkmaz. Bunu şimdi durun. Şöyle, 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 böyle, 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 böyle. Yok. Şimdi böyle, böyle, bu böyle, bu böyle, böyle, böyle. Oğlum çok zor. Niye bu kadar zorsunuz be? Anne neden gülüyor? Annem her şey gülüyor. Tamam, bu buraya. Yok şimdi. İşte asıl zorluk burada diye düşünüyorum. Hayır hayır şu. Evet evet bu. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar galiba yaptım. Aa yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Bana ne yaptım yaptım da yaptım. Bana ne bana ne bana ne yaptım. Alex oğlum bari, bari Alex olsaydın. Alex ne ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Aa adam çok çirkinmiş. Ya karpuz bitmiş. Küstüm. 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 Açın kapıları. Oğlum bak oğlum gelme gelme. Gelme. Gelme niye geliyorsun gelme. Gelme niye geliyorsun oğlum gelme. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi öldüm. <laughs> Tamam anladık. Sus konuşma anladık. Koca ayak. Koca ayak bu nasıl tip ya? Tipsiz tipsiz tipsiz. Cuk. Kaçıyor. Arkadaşlar bu Red Ball dörtteki boss gibi. Ondaki bosslar vardı ya. O.
Oğlum atma artık top map ya. Kardeş erkek sen gel şurada adam gibi savaşalım. Ya. Oğlum. Gelsene. Aa, yeter ulan he. Döveceğim seni. Korkuyorsun değil mi? Sıçka ölüyorum Sıçka. Sıçka yardım et. Sıçka ne yapıyorsun Sıçka? Sıçka, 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 Sıçka. Sıçka. Allah Sıçka vallahi gidiyor. Sıçka gidiyor Sıçka. Oğlum Sıçka. Canım yenilensin artık. Öldü. Vallahi bir canlı yaptım Sıçka. O kim oğlum? Molla geldi. Sıçka diyor bunlar. Sıçka kanka. İşte böyle ya. Sıçka kanka dur bir canım yenileyim ya. Seni çok seviyorum. Aa, anahtarı Sıçka tutuyor. He, anahtarı Sıçka tutuyor. Çok tatlı. Sıçka ne yapacaktık oğlum? Ben seni pek dinlemedim. Evet diyelim. Şey bizim köye dönelim. Kilidini açtın yarışma. Aha. İki tane şeyin kilidini açtı. İlk önce al vazgeç. İlk önce ben şuraya gitmek istiyorum. O küçük minnacık yer buradaydı galiba. Uy uy. Uy. Küçük yer burada mıdır? Küçük yer burada. Oğlum. Ha, küçük Ya bu da. Benim kankama dalış. Abi hala kahramanınızı taklit yapıyorsunuz ya. Ayıptır be. Ayıptır günahtır ya. Tamam, sıkıntı yok. Ben anladım. Ben anladım. Anladım. Anladın mı? Hiç adam gibi. Adam gibi. Kahramanınızım lan ben sizin. Hepinizi ben kurtardım lan. Bitch. Ne? Evet tamam bu kadar. En havalı iki. Gece ayısı, yaz ayısı, rapçi ayı, şerif ayı.
I'm the sheriff, the holder of power.
Aa, oğlum burada ne oluyor? Lütfen doğru düzgün bir şey olsun.
The law, they always surrender.
Ne şef gel.
Defending the world, they call me a savior. You know I'll find out you are. Hey, outlaw, gonna catch you. I'm the sheriff, the holder of power.
Oo. Hadi bakayım.
Restoring the peace, masking the liar.
Hadi sen de. Ha. Zaten çaktırma kanka.
Enforcing the law, they always surrender. Defending the world, they call me.
<laughs> Aa! Arkadaşlar üzgünüm, bu videoluk bu kadar. Bu da öbür videonun konusu olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.